Şu Türkiye'de yaşanan bir motor kazalarına ve kavgalarına bakacağım. <laughs> Artık bunlardan çok bir... Sayne burada mısın? Sayne'cim burada mısın kardeşim? Asla kaçırmam iyi tamam. Arkadaşlar motorcular hatalı. Şerit değiştirdi. Ayağını yere koydu. Hatalı. Geçmiş olsun. Hala da bunları savunan öbürler Abdülhamit'i savundum. Savunmadım. Sen Menderes'leri savundun. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. <laughs> Işık yandı abi. Bekliyoruz. Abi geç fark etmişlerdir. Nasıl tamam <laughs> Allah Allah. <gülüyor> Yeşil yanında geçti o zaten. Yeşilde geçmek. <laughs> Açıklama da polisten sonra yapılıyor yani. Işık kırmızıda geçmek. İçeri gidiyorum yasak dışarı çıkıyorum yazak Nerede gidiyorum arkadaş ben bunu. İçeri gireyim yasak dışarı çıkayım yasak ne de yiyeyim ya. Ya ben galiba motor alacağım arkadaşlar ya. Ben galiba alacağım ya. Galiba alacağım. Yeni video vardı bugün motorcu kavgaları yazınca çıkıyor 3-4 saat olmuş atalı tamam ona da bakarız. Abo o o o o Aa, hiç şey olmadı lan tertemiz. <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi değil miydi ya? <laughs> Yok ya öyle çopur mopur değil oğlum alacağım binlik binlik böyle. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. <laughs> Yavaş acele etme. Çok güzel. Gel oğlum. Tamam gaza gelme. Gaza geldi. <laughs> Harbiden var ya. Düşecek değil mi? Hı hı. Bak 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 ben ne dedim abi. Ben ne dedim biz <laughs> işte orayı <çekin. gülüyor> o, Koş, Ronaldo ya his last. <laughs> Durdurdum ya. Bir şey yok ya. Ellerim titriyor. Lan bu şey değil mi bu ya? Ne oldu lan? Youtuber bir çocuk vardı. Youtuber ne Yapılır. mıydı? Yapılır. Bu Yok ben kalsın. eve nasıl gideceğim? Geliyorken sen böyle yaptığını gördüm. Ben de dedim herhalde bas diyor. Arkadaşlar buradan sanayiye gideceğiz galiba. Ben bu arkadaş şeyden hatırlıyorum. Deli Mine ile boks başına çıkmıştı. <laughs> çıkmıştı. Dışında var mı Arzu? Şey yok ki normal iki parmak. Bir şey yok ki. <laughs> Depoyu da daha yeni doldurmuştum. ya. Yani. Aa benzin attı değil mi? Sigara içmeyin sakın. Kocaman bu arada. Şurası ufak Dikkatli bakın sola sinyali yanıyor. Ve sağa dönüyor değil mi? Depo Savaşı'nı akşam izleriz, gece izleriz. Dayı sinyalin sola yanıyor ya. <laughs> ha. En azından bir özür dilemiş. <laughs> He? Abla ben normal yoluna gidiyorum da sen ne yapıyorsun? Ab ben, ben de buradan gidiyorum. Benim de yolum bu ama ne koyayım? Ulan sola geniş alınır. Lan <laughs> ne yapıyorsun? Burada beklenir burada... Harbiden yolun <laughs> ortası. ne yapıyorsun? Burada Abla çok tatlıydı. Geri ya, tatlı ya. ya. <laughs> şuna bak yolu kapatmış. Arabalar da kaldı orada. <laughs> Abi umarım seni izlemeyiz. Ne İyi anlamda? Mi? Ben hala bir videoya çıkmadım. değil mi o? Bir arkadaş vardı ya öldürüyordum beni diyen. Çıkmadım değil mi bir yerde? İnşallah haberi gitmiştir ya özür dilediğim şey. Vallahi büyük hata yaptım ya. Bir şey yok. Yok iyiyim. Bir dakika. Bir dakika ben geleyim. Yok yok iyiyim. Oo orada bir tane nargileci gördüm. olur. Olur Bu Vespalar kaç para lan şu an? Eskiden de pahalıydı şimdi Vespa motor. Kaç para olmuş lan ve Oğlum 100 bin lira Vespa var lan. Yok 100 bin liraya da var bak gördüm. 53 bin liraya da var. Primera ve tremor teori Görseller. Yok bir şeyim yok eyvallah. Sağ ol. <laughs> e e tabi ekipmanlarım vardı. Hiçbir şey Oğlum oldu. kalkıp da ben motora binecek olsam gidip binlik binlik tabii ki de alamam. Benim tecrübem yok bir şeyim yok adam gibi yani. Öyle başlanmaz alırsın küçük bir şey gezersin. Öğrendikten sonra biraz böyle alıştıktan sonra büyük motora geçilebilir. Olmadı. Motoru da çok şükür bir şey olmadı. Ee, o şekilde ben aldım, ustamı aradım hemen. Motoru yaptırdım. Çok bir şey yoktu gerçekten bir şey yoktu yani. Sahne bana bir motor atmış. Ne atmış? Bundan mı alayım? Bu ne bulan? lan? Oo, güzelmiş ha. Şşş. Böyle. Aferin. Sırr. Hmm, da değil. Ya da Cafe Racer. Abi ben de motorumun motorun altında ya, küçülmemesi lazım. Cafe Racer da kaç para anladım abi. Bakalım. Aa ne yaptım lan? Büyük mü bu? Bu ufak duruyor fotoğraflarda bir de baya canavar gibi. Tersiyon ya bu tarafa. Hayır bu tarafa dönüş yok bak arkadaki tabelaya bak. Buraya giriş yok burada. 20 yıldır Alay Bey'de oturuyorum. Hiç sıkıntı değil canın sağ olsun. Eyvallah iyi akşamlar. Aman akutun arkadan söyleyeyim. Dayı tartışmaya gerek yok böyle olacaksın ama. Allah, Allah Allah. Buradan bu tarafa dönüş yok mu Biliyorum. Canın sağ olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Bizim milletimiz çok orijinal ya. Valla çok orijinal insanlarız yani hani. Burası ters yön biliyorum. Tamam konu kapandı o zaman amına koyayım. Dön. Böyle ne olmuş oğlum? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Abi en, beni en çok geren şey arkadaşlar. Böyle yolda giderken insanların kalabalıklaşıp böyle bir olay olduğuna tanık olacağımı hissettiğim an moralim direkt yere çöküyor. Çok kötü bir şey. Oo. Abi ne kaz... Yeni mi oldu abi? Hadi. Of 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 of. Arkadaşlar çok büyük bir kaza olmuş burada. Z800 herhalde. Şuradaki scooter mı çarpışmış? Ne çarpışmış galiba? Çok büyük geçmiş olsun. Enes. Oy bunları izleyince de işte bir yandan da korkuyorum. Motorunda bir şey yok Ayrıca Ya abi boş ver kodum. motorunu ya. Kodum. Kodum. Kodum, motoru... Ay mikrofonu çok hey, kötü. Sen Hiçbir şey yok. Hiçbir Hiçbir Hiç bir şey, yok, düşün. Bir şey bu insan. Aynen arkadaşlar. Abi öyle olmuyor ya düşünce ilk motora koşuyorsun oğlum ama yani fazla yatırma, yatırma. Açılın kardeşim, açılın Nefes alsın ne insanlar. Yapıyorum. Biz bak, yok bir yok kıpıda yok kıpıda şey olarak da da bir şey yok. Çok Çok bir amaç. Çok büyük geçmiş ya. Gelecek, Kaskı çıkarsalar yok çıkarmazlar oğlum belki sıkıntısı vardır. Kazazedeye dokunulmaz abi. Kaza yapmışsa kaza zede kaza za, ne lan kaza zede. kaza kaza yapan kişi ona dokunulmaz bırakacağım bilen bir şey lazım bilen kişi lazım yani bilemezsin onun ne yaşadığını <laughs> Tabii boynunda sıkıntı olabilir <laughs> sağa sola yatırmayacaksın dokunmayacaksın bir yere çekmeyeceksin Enes Zor korkutucu Bazen yani diyorum ya benim bir, bir, birkaç tanıdığım insan da tabii motor kazasının Hayatını kaybettiği için böyle birazcık Geriliyorum Ve çok iyi motorculardı